Color coded just to keep me sane. My world is finally starting to take shape.
Evet.
Hello.
Neredeyiz?
Bugün yine San Antonio'dayız. Riverwalk'tayız şu an. Bir yemek yiyeceğiz ama asıl önemli olan...
Cooper'ı almadıkları ama bizim çaktırmadan soktuğumuz yer bu.
Aynen.
Evet.
Ama bugün asıl önemli olan ne? Olay ne?
Bugün NBA maçına, San Antonio Spurs'un maçına giriyor.
Oraya geldik aslında yani asıl amacımız o ama şimdi burada ufak bir yemek yiyip oraya geçeceğiz.
Evet. Evet, şimdi ne yapıyoruz?
Dediğim gibi yemek yiyip oraya geçiyoruz.
Şimdi yemek yemeye geçiyoruz. Sonra San Antonio Spurs'un maçına geçeceğiz.
Aynen.
Bilet fiyatlarından vesaireden bahsedeceğim.
Ne kadardı?
Burada da 34-35 dolara geldi kişi başı.
Ne kadar aldık?
O civarda. Yani toplam 4 kişi 136 dolar ödedik. Siz hesaplayın. Muhtemelen 34 dolar falan yapıyordu.
Aynen. Ben çok anlamam ama.
Şu an neredeyiz? Bakalım.
Şimdi oturduk bir yere yemek yiyoruz. Saat de 6 ve maç bir saat sonra. Yemek yememiz kalkmamız anca olacak yani.
Evet.
Bir de otopark nasıl olacak onu bilmiyorum.
Muhtemelen anca olacak, evet. Bilmiyorum. Şey bu arada bu sefer Meksika restoranı tabii. Etçiye değil. Bu sefer Meksika restoranı.
Aynen, bu sefer etçi. Çünkü bize aslında ilk başta Meksika restoranı açın diye önermişlerdi ama biz denememiştik ve o gün çok açtık. Yine çok açtık. Bulduğumuz ilk yere geldik vallahi bu sefer de. Umarım güzeldir ya.
Bulduğumuz ilk yere değil. Oturabildiğimiz ilk yere. Çünkü hiçbir yerde yer yok.
İlk yere aynen çok dolu.
Hiçbir yerde yer yok. Ama burası güzel.
Aynen. Yemekler gelsin.
Bakalım. Yemekleri göstereyim. Biraz hızlı atıştırırız falan filan. Yani gülesim geliyor şu an. Niye biliyor musunuz? Kamerayı tutan insan o kadar çok gülüyor ki göster biraz. <laughs> Evet.
Hadi yemekten sonra görüşürüz.
Hadi yemek.
Bence hepimizin yemekleri çok iyi duruyor.
En güzel de benimki. Baba taco. Taco tribi.
Apar topar kalktık oradan. Çünkü maça geç kaldık. Ve şöyle yorumlamak gerekirse de Tolga yediği yemeği asla beğenmedi. Ben beğendim. Çünkü ben regular bir şey söylemiştim. Riske atmam böyle yerlerde. Yemek önemli. O yüzden yediğim yemeği beğendim. Ama Tolga beğenmedi. Hatta diyor ki yediğim en kötü takoydu. Neyse. Şimdi maça.
San Antonio, San Antonio, oley oley.
Şimdi geldi. Tolga niye beğenmedin yemeğini? Ben yorumumu yaptım da.
Rezalet abi, bu nasıl bir takoydu? O takoyu taco olarak satıyorlar ya. Onun yerine bak normal beyaz kağıt var ya, A4 kağıdı. Onunla verse belki tadı daha iyi olur ya.
Ağzım kamaştı.
İğrenç abi ya. Rezillik yani ya.
Ben şimdi sosisli yiyeceğim zaten.
Lay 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 lay. Ben yok, ben şiştim, yemeyeceğim. Evet, eti fena değildi ama şeyini beğenmedim. Şu an gidiyoruz maça.
Şimdi maça giriyoruz.
Hadi bay bay.
Bu arada biz şu an lot 1'deyiz. Mesela daha uzakta bu taraflarda lotlar var. Oralara çekseydik 15 dolardı. Buraya çektiğimiz için 25 dolar. Ve şuraya yürüyeceğiz. Stada yaklaştıkça bilet otopark fiyatı artıyor arkadaşlar.
Diyeceklerim bu kadar.
Aklınızda olsun. Diyeceklerim bu kadar. Bay bay. Hangisi San Antonio lan? Telif yiyeceğiz abi, müzikler açmayın.
Look at those shoes on Blake.
Çeviriyor.
Nasıl gidiyor?
Şu an San Antonio yeniyor ama düşüşe geçmeye başladı. Fark 12-13'e çıktı, şimdi 8'e düştü. Bu arada şeyi de göster istersen. Oyundan çıkan basketbolcu hemen gitti oraya mesela. Bak hemen pedal çeviriyor şu an. Evet bak orada bak pedal çeviriyor. İsmini bilmiyorum kim olduğunu ama hemen oraya gitti ve pedal çevirmeye başladı.
Well, and as you can see, also fun.
Garip bir situation.
I'm sure it would be confusing though to go from playing one second to completely like
Haydi bro, haydi bro, geldi, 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 geldi. Yeah! Defense. Hayvan hep 30. Ve maç biter. 20 sayı farkla San Antonio kazandı.
Go Spurs go!
Lay lay lay. Evet, şimdi size birazdan ne göstereceğiz? Kupayı göstereceğiz. Şimdi oraya gidiyoruz. Ondan sonra da buradan çıkıyoruz.
Şimdi ben büyü yapıyorum ve oraya gidiyoruz. Geldik.
Geldik. Evet, arkada fotoğraf çektirenler.
Çok saçma.
Evet.
Evet, geldik. Arkada 5 tane kupa.
Bak, evet, arkaya bak. Şaklaban.
1998 ya da 99'da.
2004 mü?
En sonu 2014'te. Toplam 5 tane kupa var. 5 kere NBA şampiyonu. Şimdi gösteriyorum. Evet, 99, 2003, 2014, 2005 ve 2007. Kupalar da burada. Bu görmüş olduğunuz kupalar NBA'in şampiyon kupaları.
Color coded just to keep.